Değerli basın emekçisi arkadaşlar, değerli belediye eş başkanlarımız, meclis üyelerimiz, parti yöneticilerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bildiğiniz üzere iki bin on beş yılından bugüne Kürdistan'ın birçok belediyesi gayrimeşru bir biçimde, gayri hukuki bir biçimde halkın iradesi gasp edilerek yönetiliyor. Bu yönetim biçiminin neden gayrimeşru olduğunu buradan bir kez daha ifade etmek için sizlerleyiz. Bu yağma düzeninin, bu talan düzeninin Kürt halkın iradesi gasp edilerek belediyelere nasıl yerleştiklerinin fotoğrafını bir kez daha gözler önüne sermek için buradayız. Eğer şayet kayyumlar halk tarafından meşru görülseydi eğer iki bin on beş yılından sonraki iki bin on dokuz yerel seçimlerinde pek çok belediyelerimiz tekrar partimiz tarafından kazanılmazdı. Fakat bunu bildikleri halde Kürt halkının iradesini yok sayarak pek çok belediyelerimize bildiğiniz üzere kayyum atandı. Ve bu kayyum rejimi Kürtlerin iradesi üzerinden meşrulaştırılmak istenen kayyum düzeni bugün tüm ülke yönetiminin temel uygulama biçimine dönüştürülmüştür. Evet, özellikle Amed'te on üç belediyelerimiz, on üç tane belediyemiz iki bin on dokuzdan bu yana tek tek kayyum atanarak gasp edildi. Ve bugün on dört Mayıs yaklaşıyorken gideceklerini bildikleri için paçaları tutuşmuşçasına her gün halka ait olan taşınmazları her gün satarak aynı zamanda gayri hukuki yandaşlara peşkeş çekilen ihalelerle halka ait olan her şeyi satarak kaçma derdine girmiş bulunuyorlar. Biz biliyoruz ki halkımız tekrar on dört Mayıs'ta iradesine sahip çıkarak hem bu köhne rejimi değiştirecek, hem kayyum rejimi bertaraf edecek, hem de halka olan, halka ait olanı on beş Mayıs sabahı tekrardan sahiplenerek bu iktidarın gayri hukuki uygulamalarına, Kürt halkının iradesini yok sayan uygulamalarına son vermeyi ve tarihe yeni bir başarıyı, başarının imzasını atmayı yeniden başaracak ve bunu dosta düşmana gösterecektir. Ama tek başına bu yetmez. Biz kayyum atandığından bugüne kadar nasıl ki her yaptıklarını teşhir ettiysek, nasıl ki hırsızlıklarını, talanlarını, rant bütçelerini, rant devşirme aracına dönüştürdükleri belediyelerimizde yapılanları teşhir ettiysek, işte bugün de bu tarihi sorumluluk, sorumluluğumuzla, halka dair olan sorumluluğumuzla bunları bugün buradan bir kez daha sizlerle paylaşacağız. Bilsinler ki ne bu talan düzeni devam edecek, ne de gasp ettikleri belediye, belediyelerimiz onlara E, mekan olarak onların elinde bulunmaya devam edecek. Biz halka ait olanı halka, partimize ait olan tarihi sorumluluğu ve siyasal sorumluluğu almaya, üstlenmeye buradan bir kez daha hazır olduğumuzu, tüm bedellerine rağmen bugüne kadar nasıl irademize, nasıl halkımızın iradesine sahip çıktıysak bundan sonra da buna devam edeceğimizi buradan bir kez daha sizlere ifade etmek istiyoruz. Evet, biz kalacağız, sizler gideceksiniz. Halk kazanacağız, kazanacak, sizler gideceksiniz. Demokrasi kazanacak, faşizm kaybedecek diyoruz ve sözü metni okuması üzerine, üzere Yenişehir Belediye Eş Başkanımız Mehmet Deviren'e bırakıyoruz.
Basına ve kamuoyuna, değerli basın emekçileri, halkımızın iradesini gasp eden kayyımlar, halkımıza ait kazanımları kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda kullanıyor. Önceki uygulamaları ve usulsüzlükleri defalarca teşhir edilen kayyımlar, halkın kazanımı olan belediyeleri için içini boşaltarak belediyelere ait taşınmaz malları ve araçları yandaşlara peşkeş çekerek halkımıza ait olan her şeyi talan etmektedirler. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne atanan son kayyum ve Yenişehir Belediyesi kayyımı seçime kısa bir süre kala yangından mal kaçırcasına belediyelere ait arsalar satışa çıkarmaktadırlar. Daha önceki kayyımlar da belediyelere ait taşınmazları usulsüz bir şekilde satışa çıkaracak, kendisi ve yandaşları için gelir kaynağına dönüştürmüştü. Bugün yaşanan bu durum geçmişteki kayyımların sergilediği pratikte, pratikle aynıdır. on bir sıfır bir iki bin yirmi üç tarih, tarih ve sıfır sekiz sayılı Diyarbakır Büyükşehir Belediye Meclis Kararı, yasal olmayan meclis ile satışa planlanan arsaların iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı ihale kanunu otuz altıncı maddesini istisnadan Diyarbakır ili sınırları dahilinde bulunan Kayapınar ilçesi Kayapınar mahallesinde beş parselden oluşan toplam doksan sekiz dönümlü dönüm imarlı arsanın ihalesi yapılmaktadırlar. yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on onda Büyükşehir Belediyesi binasında yapılacaktır. İhaleye çıkarılan parsellerin de dahil olduğu bölgede bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dönemin Büyükşehir Belediyesi İmar, da, İmar Daire Başkanı tarafından toplam bin beş yüz hektar on beş bin dönüm satışa yapılacak arazileri kent ormanı olarak planlanan alandadırlar. Konuyla ilgili olarak bakanlıkla, bakanlıkla yazışmalar yapılmış, maalesef çalışmalar bakanlık tarafından dikkate alınmamıştır. Süreç devam ederken A K P iktidara gel, A K P iktidara gelmiş Diyebileceğimiz bir şekilde bölgedeki parseller, parseller haraç, mezat, ihale yoluyla satılmıştır. Ayrıca yanlış planlama ve kamu yararı, yararı olmayan, hatta kamuyu zarara uğratacak bir şekilde A K P'ye yakın bazı vakıf ve kurumlara tahsisi ve bilhare tapu devri işlemleri yapılmıştır. altı Şubat günü kentimizde yaşanan deprem sonrası Çevre Şehirciliği ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılan incelemeler sonucunda kentimizde sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle altı yüz otuz dokuz bin iki yüz on iki bin on iki bin iki yüz yetmiş iki konuta az hasarlı olarak tespit edildiği kentimizde toplam yirmi bin üç yüz elli dokuz konut ihtiyacının bulunduğu bir dönemde Büyükşehir Belediye'mize ait toplamda yaklaşık olarak doksan sekiz dönüm konut imarlı arazi kayyum yönetimince satışa çıkarılmıştır. Seçimlere kısa bir süre kala kentimizin yirmi bin konut ihtiyacı varken kayyum halkın malı olan bu arazileri satıp ar- aradan elde edilecek olan yaklaşık olarak sekiz yüz milyon T L'yi beş bin dokuz yüz seksen altı T L muhamen bedeli olarak sunulmaktadır. Giderek yandaşlarına dağıtmak ve seçimde kullan-, kullanmak için aynı yirmi yedi, ayın yirmi yedisine satmaya, satmak üzere ihaleye çıkarmışlardır. Ayrıca neredeyse her ay düzenli şekilde taşınmaz satışı yapan hızını ala-, hızını alamayarak en son bir mahalleyi de satışa çıkarak, çıkara-, çıkaran Yenişehir Belediyesi kayyımı yine iki parselden oluşan ve değeri yaklaşık olarak seksen dört milyon T L olan on dört dönüm imarlı arsayı ayın otuzunda satmak üzere ihale çıkarmışlar, çıkarmıştır. Kamu kurumlarına ait taşınır ve taşınmaz mallar o bölgede yaşayan halkın malıdır. Halkın kullanımına, kullan-, kullanımına açılmalıdır. Halka rağmen yapılan her işlem halkın malını çalmaktır. Bu ihalelere girenler şunu bilsinler ki onlar da gaspçı ve talancı anlayışa ortak olacaklardır. Halklarında, haklarında açılacak tapu iptal davalarıyla yap-, yatırdıkları teminatlar yıllarca içerideki, içeride kalabilirler. Gayrimenkullerini kaybedebilirler. Ayrıca mahkeme süreci ve sonrasında yapı izni almaları yasal, yasal olarak zorlaşacaktır. Halkımızın, biz, halkımızın bize verdiği yetkiyle bu işin takipçisi olacağız. Saygılar.